Ya değil mi?
Evet, yukarı kaçacağız.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar herkes alsın şunu.
Ama bunu dağıtmak da lazım.
Evet.
Nereye?
Tamam, bunu şimdi olmadı.
Evet, şöyle. Versene şeyden, buradan.
Olur mu?
Biraz daha geri. Neye bu? Tane çıkıyor. Şöyle. Öyle değil mi? Evet, onlara gelsin sen. Arkadaş.
Bu hayvanların da hayatlarını idame ettirebilmeleri bizim için, doğal denge için, doğamız için büyük bir önem taşımakta. Bu anlamda da bu faaliyeti icra ettik. Aynı zamanda sokak hayvanlarına da yine hem şehirlerimizde hem kırsal alanda yem desteklerimiz bulunmakta, bırakıyoruz onlara. Ayrıca yine biz sokak hayvanlarında kısırlaştırma çalışmalarına da birlik olarak başladık. Çalışmalarımız hızla devam etmekte. Bugün şu anda 300 kilo. Toplamda tabii bu peyderpey devam edecek. Kış şartlarıyla doğrudan orantılı olarak hayvanların yem bulabilecekleri noktalara, ulaşabilecekleri noktalara bırakmaya devam edeceğiz. Kış şartlarını gözeterek hayvanları muhakkak ki sahipsiz bırakmayacağız.
Atacaksan yukarıya şey Hani odun nerede o?
Yapacaklar mümkün Bulacağız artık bir yerlerden bakalım.
He. Onu diğer arabaya atın.